Kur'an-ı Kerim'e göre kadınların yüzü yukarıda saç bitiminden çene altına kadar iki kulak arasında yüzü hariç, bileklerinden iki elleri hariç, topuklarından iki ayakları hariç, saçını, başını, boynunu, kulağını, gerdanını, bacaklarını, kollarını nikah düşecek erkeklere göstermeleri Kur'an-ı Kerim'de göre haramdır. Evet, aynen böyle. Vel yatribhunne bi humuruhinne ala cuyubihinne. Evet, e, kadınlara söyle Habibim, örtülerini örtsünler ve örtülerini aşağı şey etsinler, örtsünler, uzatsınlar. Yani kulaklarını, boyunlarını göstermesinler. Başlarını, saçlarını göstermedikleri gibi ayet efendim. Ondan sonra vela yubdine zinetehunne, evet, gerdanını, kolunu, bacağını, güzel yerlerini göstermesinler. Allah'ın ayeti efendim bin dokuz yüz otuz dörtte devletin bastırdığı Elmalı Hamdi Yazır Hoca yakınımızdaki mezarlıkta yatıyor. İstiklal Harbi kumandanlarıyla kabri orada. E, o e, zata işte Mehmet Akif'e demişler Kur'an'ı tefsir et. Alim adam Mehmet Akif. Fakat Mehmet Akif e, Hasan Basri Çağatay hocamın ağzından duyduğuma göre konuşuyorum şimdi. Benim hocam da o. E, şimdi Tanzimat döneminde, Tanzimat döneminde hocamından anla, e, söylediğini aktarıyorum.